Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle Mitsubishi Electric'in inverter ailesinden C S seksen serisi A C motor sürücüsünün parametreleri nasıl değiştirilir, değiştirilen parametrelere nasıl bakabiliriz, fabrika ayarlarına tekrar geri sürücümüzü nasıl döndürürüz, bunu anlatacağım. Bir önceki videomuzda besleme ve motor bağlantılarını yapmıştık. İzlemeyen arkadaşlar bu kısımdan besleme ve motor bağlantılarını izleyebilirler. Artık cihaza enerji verebiliriz. Cihaza enerji verdiğimizde şu anda görmüş olduğunuz ana ekranımız gelmektedir. Mum ve E X T ledlerinin yandığını görüyoruz. Parametremizi değiştirmek için set tuşuna bir kez basarak parametre listesine giriş yapmaktayız. Yukarı ok tuşuna basarak parametreler arasında geçiş yapabilmekteyiz. Örnek olarak P beş parametresini değiştirecek olursak set tuşuna bir kez basarak içerisine giriyoruz. Fabrika ayarlarında otuz nokta çift sıfır olarak değerin set edildiğini görmekteyiz. Yukarı ok tuşuna basarak otuz olan değeri otuz bir olarak değiştiriyorum. Değiştirmek istediğimiz değere geldiğimizde set tuşuna bir kez basarak seçimimizi onaylıyoruz. Ekranda yansön yaptığından da seçimimizi onayladığımızı anlayabiliriz. Mod tuşuna bir kez basarak geri geliyorum ve mod tuşuna iki saniye basılı tutarak tekrar ana ekrana dönüş yapabiliyorum. P beş parametresini değiştirdik. Şimdi değiştirdiğimiz parametrelere nereden bakabiliriz? Bunu inceleyelim. Set tuşuna bir kez basarak tekrar parametre listesine giriş yapıyorum. Aşağı ok tuşuna basarak P R nokta C H parametresine geliyorum. Set tuşuna bir kez basarak içeriğine giriyorum. P nokta üç tire şeklinde ekranda yan sön sabitlendikten sonra yukarı ok tuşuna bir kez basarak değiştirmiş olduğum P beş parametresini ekranda görmekteyim. Set tuşuna bir kez basarak içeriğinin otuz bir olarak değiştirildiğini görmekteyim. Mod tuşuna bir kez basarak tekrar geri geliyorum ve mod tuşuna basılı tutarak ana ekrana tekrar dönüş yapabiliyorum. Parametre değiştirmeyi ve değiştirdiğimiz parametreye nereden baktığımızı öğrendiğimize göre tekrar cihazımızı fabrika ayarlarına nasıl döndürdüğümüzü inceleyebiliriz. Set tuşuna bir kez basarak ilgili parametre olan A L L C parametresine geliyorum ve set tuşuna bir kez basarak içeriğinin sıfır olduğunu görmekteyim. Değeri bir yapıp set yaptığımda E R dört hatası şeklinde bir hata alacağım. Eğer cihazımızı fabrika ayarlarına döndürmek istiyorsak cihazın P U modunda çalışıyor olması gerekmektedir. Mod tuşuna basılı tutarak ana ekrana geri dönüyorum. Mod tuşuna dört kez bastığımızda ekranımıza O P nokta N D şeklinde yazı geliyor. Yukarı ok tuşuna bir kez basarak cihazımızı P U moduna geçirmiş oluyoruz. P U moduna geçtiğimizi P U L E D üzerindeki L E D'den anlayabiliriz. Mod tuşuna iki saniye basılı tutarak tekrar ana ekranıma dönüş yapıyorum. Set tuşuna bir kez basarak tekrar A L L C parametresine gelip set tuşuna basarak tekrar içeriğine girip sıfır olan değeri bir olarak değiştirip set tuşuna bastığımda A L L C bir şeklinde yan sön yapıyor ve fabrika ayarlarımıza dönmüş oluyoruz. Mod tuşuna basılı tutarak tekrar ana ekranıma dönüyorum ve set tuşuna bir kez basarak parametre listesine tekrar giriş yapıyorum. Değiştirmiş olduğum P beş parametresinin tekrar fabrika ayarlarına döndüğünü görebilmek için içeriğine girip ilk ayar ilk girdiğimizdeki otuz nokta sıfır sıfır değerine geri döndüğünü görmekteyim. Yani fabrika ayarlarına dönmüş olduk. Mod tuşuna tekrar basarak ana ekrana dönüş yaptım. Fabrika ayarlarına geri dönüş yapabilmem için cihazımı P U moduna geçirmiştim. Tekrar E X D moduna geçirmek istersem mod tuşuna tekrar dört kez bastığımda P U ekrana gelmekte. Aşağı ok tuşuna bir kez basarak O P nokta N D'yi alıp mod tuşuna basılı tutarak ana ekrana tekrar geri dönüyorum. Bu videomuzda sizlerle parametre değiştirmeyi, değiştirilen parametrelere bakmayı ve fabrika ayarlarına geri dönmeyi inceledik. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Konuyla alakalı merak ettiğiniz veya sormak istediğiniz sorularınızı aşağı yorum olarak bırakmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.